Şiddetin, kadın katliamının, tecavüz ve tacizlerin artarak sürdüğü, kadına karşı tüm şiddet biçimlerinin sıradanlaştırıldığı, L G B T İ artıların sistematik olarak hedef gösterildiği bir ortamda sözleşmenin kaldırılmasını gündeme getirmek, tüm bu suçlara zemin hazırlamak demektir. Bu girişimin arkasından altı bin iki yüz seksen dördün etkisiz hale getirilmesi, boşanan kadının yoksulluk nafakasının kısıtlanması, çocuk istismarcılarının affedilmesi, tecavüzcüyle evliliğin yeniden getirilmesi ve evlilik yaşının on altının da altına, çocuklarla cinsel ilişki yaşının on beşinde altına indirilmesi, şiddet suçlarında belge istenmesi, çocuk cinsel istismarı ve tecavüz suçlarında, kadına karşı şiddet suçlarında somut delil aranması, aile arabuluculuğu ile temel haklara saldırıların gündeme alındığını biliyoruz.